Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Yu Admin. Bu videoda konuşacağımız konu Boca ve Stream üzerine kurulu olacak. Öncelikle Boca iki kanaldan toplam 30 milyon izlenmeyi geride bırakarak bu sayıya ulaşan ilk Dreamcatcher şarkısı oldu. Tebrikler Somnia. Şimdi konuşacağımız konu ise Deja Vu'yu 20 milyon izlenme sayısına ulaştırmak için düzenlenmiş olan Stream Partisi. Türk bir Dreamcatcher sayfası sosyal medyada Stream Partisi düzenlediğini bildirdi. Türk Insomnialar her akşam saat 8'de Deja Vu'ya stream kasmaya başlayacak. Ve Deja Vu 20 milyon izlenme sayısına ulaşıncaya kadar devam edecek. Katılmanız için saat 8'de stream kasmanız yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
깊어지는 밤 내려털었던 널 줬던 널 굳게 가로잠글게.